Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları otuz altı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle gene çok güzel, çok şık bir e, model paylaşımı yapmak istiyorum. Şöyle elimde karışık desenli, içinde de güzel renkleri olan bir yazmam var hanımlar. Buna çok şık, çok güzel bir model hazırladım. Sizlerle de yapılışını paylaşmak istiyorum. Ben şöyle iplerimi, renklerimi de hazırladım hanımlar. Renklerimiz hazır. Hemen yapılışına geçelim. Yapılışına da geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil işaretini de tıklarsanız yeni yüklediğim modellerden, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şöyle ben e, zürafamı da çektim hanımlar. Zürafam hazır. Şöyle bakın. Hemen yapmaya başlayalım. Evet, tam çeyizlik, güzel, şık bir model hanımlar. Hem de böyle yazmam karışık desenli bir yazma olduğu için e, yapacağım model buna gayet uygun. Buradaki e, zürafaya düğüm atıyorum ve başlıyorum. Düğümümü attım. Şuradaki fazla ipimi de alıyorum. Devam ediyorum. Şöyle bir iki tane boş zürafadan sonra hemen modelimizi yapmaya başlayalım. üç tane boş zürafa yaptım. Hemen gene devamında çiçek zeminim için üç tane zürafa yapıyorum. Şöyle bir iki üçüncüye geri dönüyorum. Devam edelim. Burada bir çiçek yuvası oluşturuyoruz. Şöyle şununla beraber şöyle bir daha yaptık hanımlar. Hemen ipimi buradan indiriyorum. Küçük minik zürafalarla indiriyorum ipimi aşağıya. Şöyle devam edelim. Ve kısa da bir ara model gösterip hemen çiçeğimize geçelim.
Çiçeğimiz böyle geniş bir çiçek olacak. Şöyle üç tane koyduktan sonra boş zürafa, geriye dönelim. Bir pırpır yapalım. Pırpırımın içine geri dönüyorum. Devam ediyorum. Hemen bir tane gene yapalım. Hiç boşluk vermeden şöyle arada bir tane e, bu indiğimizin dışında e, başka, başka boşluk vermeden hemen zürafamı yaptım. Gene geriye döndüm. Pırpırımı yaptım. Geri içine döndüm. İniyorum aşağıya. Aynı şekilde gene ipimi indiriyorum. Hemen bir tane daha yapıp çiçeğimize geçelim. Böyle bu şekilde ara modelde devam edip gidecek hanımlar. Hiç uzatmayalım. Hemen çiçeğimizi yapmaya başlayalım. İpimi aldım. Yuvaya hemen bir düğüm atıyorum. Yuvanın içine üç tane zürafa yapıyorum.
Şöyle üç tane zürafa yaptım. İpimi tekrar başa alıyorum. Baştaki zürafaya geçtim. Hemen artırarak devam ediyorum. Başlardan artırmamı yapıyorum. üç sayımız dört olacak. Devam ediyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum. iki, üç, şöyle dört ve beşinciyi de yapıyorum. Burayı tamamlıyorum. Şöyle sık iğne ile bir e, zemin hazırladım hanımlar. Hemen bu ipimi minik bir pay bıraktım, aldım. Şöyle alttakini de alalım. Ben dipten aldım. Burayı tamamladım. Şimdi hemen e, rengimizi alalım hanımlar. Ne ile yapalım? Şöyle e, pembeyle yapalım bir tane. Bakın bir ikinci e, gözlemeye düğümümü atıyorum. Şöyle sıkıca bir düğüm attım. Şimdi ipimi getiriyorum. Arada şu baştaki zürafayı bırakıp hemen yanındakine bir geçiş yapıyorum.
Şöyle gene devam ediyorum. Ortadakini bırakıyorum. Baştakine bir, yani yanındakine, yanındaki zürafaya düğümümü attım. Tekrar gene baştaki zürafayı bırakıyorum. Hemen alta düğümümü atıyorum. Geçişimi yapıyorum. Çok da büyük olmasına gerek yok. Biraz ayarlayalım. Şimdi tekrar ipimi oradan geriye alıyorum. Başa getireceğim ipimi. Şöyle ipimi tekrar başa geri getiriyorum hanımlar. Aynı onların boyunda. Şuradaki fazla ipimizi alalım. Tekrar bunu da getiriyorum. Şöyle. Böyle devam ediyorum. Şimdi hanımlar buradaki yuvanın içine bir düğüm atıp giriyorum. Şöyle düğümümü attım. Hemen bir pırpır yapıyorum. Pırpıra geri dönüyorum. Tepesine bir tekrar pırpır yapıyorum. İpimi indiriyorum. Tekrar geriye çıkıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Böyle indiriyorum ipimi. Geri tepesine çıktım. Şöyle bakın. Devam ediyorum. Tekrar ipimi indirdim.
Geri tepesine çıkıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Şöyle burada dört tane pırpır olacak şekilde burayı tamamlıyorum. İniyorum aşağıya. Hemen burada bir yaprağımızı yaptık. Yanındakine geçiyorum. Yan tarafa geçiyorum. Gene burada da aynı şekilde yaprağımı yapıyorum. Pırpırı yap, geriye dön. Hemen tepesine bir pırpır daha. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model hanımlar. Ve karışık desenli, düz veya yazmalarınıza yapabileceğiniz hoş bir model. Böyle bu şekilde tekrar ipimi indiriyorum. Ve sonuncu pırpırımı da yapıp burayı tamamlıyorum. Şöyle bunu da tamamladık. Hemen diğerine geçelim.
İpimi indiriyorum aşağıya. Yandakine geçiyorum. İniyorum tekrar. Az önce güneşten pek parlak çıktı hanımlar, görünmemiş olabilir. Geriye çıkıyorum. Pırpırımı yapıyorum. İniyorum aşağıya. Tekrar yapıyorum pırpırımı. Sonuncu pırpırımı da yapıyorum. İpimi indiriyorum aşağıya. Şöyle ipimi indiriyorum. İpimizi de indirdik ve burayı tamamladık. Hemen alalım. Minik bir pay bırakalım. Şöyle.
Hanımlar böyle modelimiz bu şekilde devam edecek. Şimdi ben diğer renklerimi de tamamlayayım. Ee, şöyle kısa da küçük de bir ütü yapalım. Yazmadaki son haline hep birlikte bakalım. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin son hali böyle. Şöyle bakın. Çok şık, çok güzel bir model oldu hanımlar. Gerçekten hem yazmanın içindeki renklerle hem de desenlerle uyumlu, şık, güzel bir model. Şöyle bakın. Gerçekten yapılışı da çok kolay. Böyle karışık desenli yazmalara da çok uygun. Hem karışık desenli hem de düz sade renk yazmalarınızda yapabileceğiniz şık bir model hanımlar. Mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Şöyle. Ara modelini de ben gene bu şekilde koydum hanımlar. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Ee, sıkı bir model istiyorsanız yazmadaki bu sıklıkta gayet uygun. Bu sıklıkta yapılabilir. Gerçekten çok güzel. Çeyizlik, gösterişli, hem yapılışı kolay hem de gösterişli şık bir model hanımlar. Şöyle. Yapılışı da kolay, ütüsü de kolay. Böyle yeni başlayan hanımlar da rahatlıkla yapabilir. Hanımlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videomu, modelimi beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, ayrıca da kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak bana, kanalıma destek olun hanımlar. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.